14. Dünya Kuraş Şampiyonası Türkmenistan'da yapıldı. Özbekistan takım şampiyonu olurken Türkmenistan en çok madalya alan ülke oldu. Türkiye'nin ilk kez katıldığı yarışmalarda milli takım sporcusu Begüm Naz Doğruyol ise bronz madalya kazandı.
Ýoluny sport.
Aşkabat Olimpiyat Kampüsü'nde düzenlenen Dünya Kuraş Şampiyonası'nda 53 ülkeden 243 sporcu madalya için yarıştı. Türkiye'nin ilk kez katıldığı şampiyonada milli takımdan 48 kiloda mücadele eden Begüm Naz Doğruyol bronz madalya kazandı.
48 kilogramda Türkmenistan Aşkabat'ta düzenlenen Dünya Şampiyonası'na katıldım. Üçüncü oldum. Çok mutluyum. Daha önce katılmamıştım Dünya Şampiyonası'na. İlk defa katılıyorum Kuraş'ta. Gelecekte de daha büyük hedeflerim var. Birincilik inşallah, Avrupa Şampiyonalarına katılmayı isterim.
Türkiye'de gelişmekte olan spor branşları arasında yer alan atasporu kuraşta 48, 52, 63 ve 78 kiloda da 4 kadın sporcu mücadele etti.
Bir bronz aldık. Ama bundan sonra çok madalya alacağımızı umut ediyorum. Ayrıca çocuklarımızın mücadelesinden, yapmış olduğu gayretlerinden, duruşlarından çok memnunum. Bundan sonra bu spora daha çok ağırlık vereceğimizin göstergesi bu. Atasporumuz. İnşallah bundan sonraki şampiyonalarda çok daha sporcuna çok daha başarılar elde edeceğiz. Mükemmel bir atmosfer var. Türkmenistan devletine çok teşekkür ediyoruz.
Şampiyonada Özbekistan 7 altın, 1 gümüş ve 1 bronz madalyayla birinci oldu. Ev sahibi Türkmenistan 5 altın, 6 gümüş ve 4 bronz madalyayla en çok madalya kazanan ülke oldu. Kazakistanlı sporcularsa 1 altın, 2 gümüş ve 3 bronz madalya kazanarak ülkelerine üçüncülüğü getirdi.